Benim adım Gamze de.
Benim adım Gamze.
Benim adım Gamze.
Bir şeyler konuş Gamze.
Gezmeyi çok seviyorum. Dans.
Gülü gak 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 gak.
Bunun babasının adı Yasin.
Rasim lan.
Yasin, Yasin.
Kız gitme, dur.
Gamze'nin yaptığını yapmaya çalış.
Hadi ha böyle böyle yap. Ha böyle böyle yap.
Adım İyem de hadi, adım İyem.
Etiyor. Değil.
Ay ne komik, ne komik. Çok komik. Sen hiç komiklik yapmıyorlar.
Ne küfür ediyorlar sanki.
Ay ne komik, ne komik. Tamam. Bak şöyle duruyorlar. Palyaço.
Bilerek görünce bir şey oluyor.
Merhaba telefone.
Hadi.
Merhaba telefone. Ha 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 ha.
Merhaba tele. Telefon'a hoş geldiniz. Bugün. Bak buna bir daha bak.
Şunu çek ya, şunu çek. Ortaya gel ya.
Ortaya gel. Görünmüyor ki.
Delik gözüküyor, delik.
Delik görünmüyor ki hiçbir şey.
Ulan bir de ben yapayım.
İnek gibi önüme geçti.
Görünmüyor ki hiçbir şey.
Delik delik gözüküyor, delik.
Burhan söylesene.
Lan ne gözükecek, sadece bir tane delik gözüküyor.
Mor bir ışık var.
Anlamadım ne
Baktım hiçbir şey yok.